Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile sizlerleyim arkadaşlar. Gecenin Ucunda dizisinin başarılı oyuncusu Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.